Evet, merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. En sonunda Nahida'yı bugünkü video ile beraber yükselteceğiz. İlk önce tabii ki de rutin olarak leveline, daha sonrasında yeteneklerine ve en sonda silahlarına, yadigarlarına falan girişiriz arkadaşlar. Şimdi artık başlayalım Nahida'yı yükseltmeye. Şimdi otomatik olarak ekle abi sen. Bir artık 20 yapalım. Tamam, 844'ü boş ver. Yap gitsin. 20 level oldu. Şimdi bunlardan mı istiyor? Tamam, bunlardan bol canavar. Yapıştırıyorum. Gelsin. Aa bak mesela levelini falan arttırınca kendi kendine element ustalığı da artıyormuş. İyi. Tamam abi, yapıştırıyorum 20'den. Gene 28 tane harcadık abi. 675'i boş ver. Yapıştır gelsin. 40 oldu abi. Tertemiz. Sonrasında artık bunlardan istemeye başladım mı? 48 tane var. Tamam abi, yeter zaten. O 80 level yapmaya bize yeter. Hatta 90 level yapmaya. Tamamdır. 40 da yaptık. 50'ye yükselt. 3900'ü boş harcıyor musun? Lanet olsun sana. Tamamdır. Tamam. Bas gitsin. 60'ını da aşmış olduk. Şöyle yapacağım abicim. Tamam mı? Böyle daha iyi olur. Birazcık el atalım da yani fazla fazla harcamayalım değil mi? Tamamdır. 70'i de görüyoruz. Gördük. Güzel. Otomatik ekle. Şundan bir tane eksiltiyorum ve bundan veriyorum. Onu fazla harcaması 4075 ne lan? Ulan şu kadarcık şey mi lan? Ah be. Neyse tamam, bastım abi. 70'e gelsin ya. 80. Ha, bu mu yetersiz? Oo, ben bunu tamamen unutmuştum. Bakayım, 5 tane lazım bize. Tamam abi. Şimdi 5 tane bundan istiyorsun öyle mi? Herhangi birinin bonusu var mı bunda? Yok. Kimsenin bonusu yok benim elimde olan karakterlerden. Bastım abi 5 tane. Gelsin 5 tane, güzel. Nahide neredesin? Neredesin? Burada mısın? Gel bakayım. Yaptık mı 80? 80'i de gördük. Çok rahat bir şekilde 80'i de gördük. Seni ben bir çıkartayım iki kere. Full bundan ekle abi sen. Tamamdır. Yapıştırdım. 80'i de güzelce ne gördük. Neyde sıkıntımız var? 6 tane bundan istiyorsun. Tamam. Ulan şu da tam tamına yetiştirmişim ha. Gayet iyi olmuş. 22 tane bundan. Tamam. 10 tane bundan lazım bize. Şimdi ya teker teker bir yapalım. Bana bir 10 tane yapar mısın rica etsem? Şöyle bir 10 tane yapıver. Bir tane de ekstradan verdi. Sen full bundan yapıver. Bonus olan var mı? Yok. Yap abi sen. Boş ver. Yap gitsin. 21 tane bundan. 16 tane de bundan yapıver. Şimdi kaç tane bundan yapabileceğim? 5 tane mi? Of, çok azmış be. Şimdi bir tane eksiğimiz var. Şöyle bir iki tane yap şundan. Şunu dönüştürmeye niyetliyim arkadaşlar. Dönüştüreceğim bunu. Yok, bundan değil. Bundan değil. Şununla beraber dönüştüreceğim abi. 3 tane yapıversen bana bundan. Ve artık bunu da tamamlamış oluyor muyuz bu sayede? 6 tane yaptık. Abi bende 4 milyondan fazla para vardı. Gene gitti ya. Gene kalmadı ya. Ve en sonunda artık 90'ı görüyor muyuz Nahida'da? Bastım, yapıştır gelsin. İşte bu sonunda be. Şunu da bas. Oo, güzel güzel yetiyor mu satıyor. Oha abi, hiç elimde kalmamış. Biraz beklemek zorunda kaldım bunlardan dolayı abi. Şimdi 90'ı da gördük mü? Güzel. Şunları ben bir alayım arkadaşlar. Güzelce şunları bir alalım. Buradan da 3 tane bundan almış olduk. Kaç tane olmuş oldu elimde? 4. Daha çok var abi onunla açmaya. Şimdi yeteneklerine bir güzelce gelelim abi. Bundan ne istiyorsun? Şunu yükseltmeden önce şunlara bir el atabilir miyim abi ya? Tamam, 3 level oldu. 4 level oldu. 5 level yaptık. 6. 6 geldi. Güzel, 6 yapabildik. Tamam, burayı boş ver abi şimdi. Sıra ultisine geldi. Bas abi. 3 level. 4.
5 görür müyüz? Gördük. 6 da görürüz umarım. 6 da görürüz. Gördük. Tamam, 6'yı da görmüş olduk sonunda abi. Sen ne olur ne olmaz ya. Bir tane de cimrilik yapmayıp <laughs> 2 levele de çıkartalım. Şimdi silah olarak değiştireceğim. Bir item vardı ama o nerede abi? Şimdi bende pek fazla güzel bir mor item yok. Bunlar da pek fazla işe yaramaz. Favonius falan enerji yüklemesi istemiyorum abi. Bu da güzel olmaz. Yani verebileceğim en güzel item bu büyü rehberi. Element ustalığı falan veriyor alt stat olarak. Yani verebileceğim en güzel item şu anda bu var arkadaşlar elimde. Yani. Şimdi bunu da bir 50 level yapmışız en son. Bir ne kadar yükseltebileceğiz ona da bir bakmak istiyorum. O iyi ya, 70 levele de çıkartabiliyor muyum? Ama büyük ihtimalle 80'i falan göremeyecek bu. Göremez çünkü bundan dolayı bugün de giremiyorum diye biliyorum. Aynen. Maalesef ki abi 80'i falan göremedik bunda. Keşke şunu farmlayabilseydim, güzel olurdu ya. Ya da ne bileyim bir yerden de alabilseydik. Acaba üretebilir miyim ki? Bir dakika bir bakacağım. Ver abi. Verebildiğin kadar ver bana ya sen. Bana verebildiğin kadar ver. İki tane de bonus verdi. İki tane bonus vermesiyle bir tane daha üretebileceğim. Çok güzel. Çok güzel. Belki bir level daha görürüz abi bu sayede. Abi bir tane de bonus verdiği için bir tane daha üretebileceğim. Bir tane daha üretebileceğim. Çok güzel. Çok güzel oldu abi. Tamamdır. Galiba boynuz yok. Ben boynuzu göremiyorum şu an. Bulamadım. Aha gördüm gördüm. Tamam. 4 tane veri ver gitsin. Oh tamam. En azından 80 yapalım da içim rahat etsin ya. Gerçekten güzel oldu 80 yapabilmem. Şimdi güzelce ne bir şekilde abi birazcık yadigar farmlayalım. Ondan sonra yadigarları falan böyle artık geliştirmeye başlarız.
You are not welcome.
Herhalde güzel bir şekilde komboyu oturtturdum da biraz gene de güçlüler abi. Bunlar fazla güçlü. La bıraksanıza kızcağızı. Hadi bakalım, güzel bir şeyler verebilirsen tatlı olur abi. Fazla bizi uğraştırma, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi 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 hadi, gelsin gelsin gelsin. Güzel bir şeyler istiyorum. Bundan güzel bir şeyler çıkar mı? Enerji yüklemesi, kritik hasar. Oğlum bu ne lan? Olmadı abi. Element ustalığı var. Toprak hasarı. Aa. <clears throat> Doğa hasarı falan olsaydı iyiydi ya içinde. Neyse. Tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam, bunu da aradan çıkar. O nereye gitti la? Biraz gel bu tarafa, gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Tamam, onları öldüre dursunlar ya. Ben bununla pek fazla uğraşmayacağım. Hadi abi ölsene sen. Heh. Bu niye bu kadar yakınlaşmış la? Şimdi. Element ustalığı var içerisinde, olabilir. Saldırı, can falan. Yani enerji yüklemesi de güzeldi. Fiziksel hasar bonusu olmadı be abi. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde oturtturdum abi. Çok güzel bir şekilde hepsini aynı yere oturtturdum. Ölün bakayım. Aman aman. O elektrik çok tehlikeli abi. O elektrik gerçekten çok tehlikeli. İyi güzel. Hızlı bir şekilde aradan çıkardım hepsini. Birazcık daha Raiden Shogun'a can verelim şöyle. Burada ne var? Bu ne be? Kritik hasar, enerji yüklemesi. Yani. Yanlış yere mi attım lan ultiyi? Yok, atmamışım, güzel. Ama bir türlü bizim yani gezginin ultisi dolmak bilmiyor abi. Baksana şu anda doldurabilseydim çok daha rahat ederdim abi. Ama ona rağmen güzel vurdum. Tamamdır.
Vurun abi, vurun abi, vurun abi. Ben fazla girişmeyeceğim. Ben fazla girişmeyeceğim. Vurun. Tamamdır. Normalde Yae Miko'yu alabilseydim çünkü almayı gerçekten çok istiyordum da yani büyük ihtimalle alamayacağım. Elimdeki yani hiç neredeyse atacak wish falan kalmadı. Eğer atabilseydim büyük ihtimalle Pokemon takımıyla böyle güzel bir şekilde oynardık ama maalesef ki yapamayacağız. Oo, güzel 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 güzel. Ama alt statların çok kötü be. Alt statların gerçekten kötü. Ah, belki 4'ten bir şey verir misin? Yani ama element ustalığı lazım bize abi. Element ustalığı lazım. O yüzden iyi oldu. Tamamdır. Artık böyle güzelce yadigarlarına bir girişelim. Ben gezgindeki kullandığım bunu takabilirim. Böyle bir şey de var elimizde de maalesef ki bunda abi element ustalığı yok. Bunda en azından birazcık element ustalığı var ve enerji yüklemesi falan da var. Yani bunu kullanabilirim. Bir de üzerine bak daha 12 level, 16 ve 20 levelde güzel bir statlara dağıtırsa tadından yenmez. Tamam, şimdilik kuşanalım. Ya bu kötü, bu yüzden vermemişim. Belki deneyebiliriz ama. Geç bunu. Element ustalığı ve enerji yüklemesi var. Kullanılabilir belki. Enerji yüklemesi kritik hasar. Dursun bir. Element ustalığı var içinde. Kritik hasar savunma bile element ustalığı var. Güzel duruyor. Enerji yüklemesi bir tane var. Element ustalığı gene bir tane var. Hadi abi bak, o kadar beni gıcık edip element ustalığı verip duruyordum. Bu karakterde de artık aynı şeyi yaparsan seviniriz. Şimdi gezgin elindeki çok da güzel değil. Başarılı değil. Element ustalığı var. Wow, bu daha iyiymiş. Bak bak bak, bunu zamanında düşürdüğüm daha iyiymiş. Tamam abi. Umarım daha güzel bir şeyler verirsin ondan. Şimdi aynen gezgindekini büyük ihtimalle vereceğim. Bu gezgindeki bu item baya baya başarılı bir item abi. Kuşan. Şuna bak, element ustalığı 72 falan. Gayet tatlı bir item. Yani bildiğimiz çok da başarılı bir item değilmiş. Can, iyileştirme bonusu, saldırı, kritik oran, iyileştirme bonusu. Oğlum bunlar baya kötü bu arada. Bunlardan güzel bir şey vermemiş abi. Gerçekten güzel bir şeyler verir diye umut ediyordum ama bunun da gerçekten bir şey vermiş. Yani bunda büyük ihtimalle element ustalığı isteyeceksin ama bir element ustalığı vermedi ki be. Yani tamam o zaman şimdi bari kritik oranı falan var mı burada? Var da altındaki stat bile kötü. Oğlum bu ne la? Ya abi bir tane item yani bizi yarı yolda bırakıyor ya. Geliştir abi şunu şimdi. Şimdi yavaştan yavaştan bir yükseltmeye başlayalım. Hadi bakalım. 16'da bize ne veriyorsun? Kritik oran mı? Olmadı bu. Zaten baksana hiç vermemiş ki şunları abi. Tamam güzel. Hızlı bir şekilde de XP bonusu da aldık. Hadi sonuncusunda güzel bir şey ver. Eve gitti abicim, yani kritik oranına verdi. Tamam bulur hadi. Teşekkür ederiz oyun. Gerçekten hani birazcık böyle yağlayalım da bari. Bunda ne veriyorsun abi? Element ustalığı çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Can verme işte ya. Orada bak enerji yüklemesi ver ya. Tamam, bir kere element ustalığını verdi, bir kere cana verdi abi. Hadi bakalım. Element ustalığına verdi gene. Tamam, bu item kullanabiliriz ya. Baksana iki kere element ustalığına vermiş. Enerji yüklemesine verdi.
Çok güzel. Müthiş. Hadi 20'de ne var abi elimizde? Element ustalığına verdi gene. 4 kere mi diyeyim artık bilmiyorum. Element ustalığı bir kere de şunların ikisine verdi. Tamam abi. Tertemiz ya. Sana vereceğim aynen. En azından buna vermek gibi bir sıkıntı yaşamayacağız. Gel bakayım abi. Şimdi dördüncü yeteneğinde bize ne vereceksin sen? Saldırı oranı verdi. Ne verdi la göremedim ben abi. Can verdi galiba değil mi? Evet, cana yükseltmiş gibi duruyor. Bu item var ya, aslatları leş oldu lan. Ya abi bir kere enerji yüklemesini alabilir miyim ben ya? Oo, bunu dememle bir anda gelmesi. En azından bir tane bir tanedir abi ya. Şimdilik idare etsin bari, ne yapalım. Hadi bir kere daha enerji yüklemesi. Bir kere daha. Ah, saldırıya verdi. Hoşuma gitmeyen bir şu item var abi. Nahida'nın tipe bak, hoş işe bak. <laughs> Abi ya. Şap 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 bir daha çıplak ayakla Allah'ım kafayı yersin ya. Birazcık reçine alalım kendimize. İki tane veriver abi ya. Bayağı bir reçine harcadık ama bugün ya. Ama sanki mezara mı götüreceğim abi? Şimdi 3 tane daha yapmış olduk. En azından şimdilik bir 3 kere daha girelim. Belki bir şey atar. Atmaz. Hem de bir Nahida'yla bir denemiş oluruz takıma. Şimdi E'yi şöyle kullan. Tamam. Abi şuna bakar mısın? Gezginle oynarken nasıldı? Nahida'yı takıma alınca nasıl oldu? Abi yani şu an harbi şok içindeyim. Oğlum Nahida harbiden hani çıtayı buradan buraya attı. Gezginle burada takılırken bir anda buradayız abi. Of. Çok iyi. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bakalım şu anda itemlerde ne vereceksin bize? Yok, ben onu istemiyorum. Tamam geç abi, devam edelim. Yani benim buraya baya baya bir farmlamaya devam etmem lazım. En azından şu 3 kere bir girişimizde belki element ustalığı verirse güzel olur Nahida için. Daha biliyorsunuz Alhaitham için de burayı farmlamam gerekecek. Tamamdır, güzel. Şunu da at. Şimdi bunu kullan. Güzel, bunu kullan. Al abi. Ultiyi bas. Vur vur vur, ağızların ortasına vur. Ağızların ortasına vur. Kaç abi aradan. Güzel güzel güzel. Nahida'yı iyi ki almışım abi. Burada abi kritik hasar ne? <laughs> Ateş hasarı bonusu. Alt statları ama çöp. Yani yapacak bir şey yok. Biraz hatalı oynadım evet. Biri ölmedi değil mi? Raiden ayaküstü gitti abi. Bakalım bakalım hadi bakalım. Son dakikada güzel bir şekilde element ustalığı verir misin bize? Yani şansımızı çok zorluyoruz ama olsun. İki tane birden verdi. Kritik oranı. Oğlum kritik oranı, kritik hasar ne ya abi ah. Neyse en azından diğerini falan deneyebilirim abi. Bir dur bakalım bir. Değiştir bunu, tamam mı? Sonra geliştir de şuraya bir tane item vardı 4 yıldız. Heh şunu. Kullan gitsin abi ya. Yani idare etmeli kullanabiliriz aslında biliyor musunuz? Element ustalığı verdi. Güzel. Bir 8 level falan yapayım da şimdilik bir kullanalım abi ya. Olur mu? Gayet de güzel olur.
Şaka yapıyorsun herhalde ha? Yani saldırı pek hoş olmadı ya. Şimdi arkadaşlar aranızda hani yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu enerji yüklemesi bana 134 gerçekten gözüme az geldi. Yani belki de diğer karakterlerin enerji yüklemeleri çok yüksek olduğu için belki de benim gözüme şu anlık az gözüküyor ama harbiden 134 Nahida gibi bir karakter için az gibi geliyor bana. Artık Nahida'yı da güzelce bir şekilde yükseltmişken ve güzelce bir şekilde artık kullanabilir hale getirmişken artık bu videoyu da burada sonlandıralım istiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.